Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz arkadaşlarıyla birlikte muhteşem bir gün geçirdi. Ve işte sizler için pazar gününden olan özel bir kareni video şeklinde yayınlıyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.